Yiğitlerim atlansın, kor taşıyan avuçlar parçası pusatlansın. Yıkılsın Ergenekon, yurtlarım azatlansın. Hainlere kargışlı, kahpe acun dar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Ayızıt yarenlik etsin, kurt doğursun alnına. Demir yağan vade az, koşsun ata mırkıla. Karaoğlan söyleye, Gökçek'e yer yıkıla. Vay kılınsın bu durum, kalanı bizar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Sancar bas kahkahayı, çınlat Tanrı Dağı'ndan. Kara Kağan gafleti, az bu gaflet çağından. Kurtkaya elini çöz, çık sürgün otağından. Kanlı sınır boyları, yağı yana zar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Deli kurt çakır alsın, Gökçe'nin terkisine. Açılmak kul olsun, Kurtay'ın kargısına. İçin hatun delirsin Kürşat'ın korkusuna. Hayat çelik kollarla atılan bir zar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Geçmesin geri gelen o mektubun yarası. Senin pusat sorgusu bir mektebin sırası. Yurt olmaya yetmesin iki kutun arası. Atama süngülerim, kılıçlarım yar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Bozkurtlar diriliyor. Ey kutlu atam Atsız. Yolların sonudur bu. Onun için pusatsız. Bir işimiz hep yarım. Yapılmıyor Kürşatsız. Huzurunda ona da 40 ayrı selam olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Anılmadan yaşarsın ve bilmeden acımı. Belirsiz mezarlarda bir tabutluk geçimi. Günün erleri iyi görsün öcümü. Böyle düzen böyle çağ, böyle devran kar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Ordularla yenilmez bir kayıt var kanında. Bizim gönlümüzdesin, Kürşat'ın sofrasında. Dilek adlı sarayın artık Tanrı Dağı'nda. Kutlu atam durağı en kutlu diyar olsun. Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Vaktiyle bir atsız varmış.
Var olsun!
Türk ırkı sağ olsun.
Türk ırkı sağ olsun!
Türk yurdu var olsun.
Türk yurdu var olsun!
Hainleri kahretsin.
Hainleri kahretsin!
Hainleri kahretsin.
Hainleri kahretsin!
Hainleri kahretsin.
Hainleri kahretsin!
Tanrı Türk'ü korusun.
Tanrı Türk'ü korusun!
Tanrı Türk'ü korusun.
Tanrı Türk'ü korusun!
Tanrı Türk'ü korusun.
Tanrı Türk'ü korusun!
Vaktiyle bir atsız varmış. Var olsun! Atsız vatan var olsun. Türk ırkı sağ olsun.
Biz tarihi yurdumuz Kırım'da Türklük tekrar egemen olsun istiyoruz. Biz Batı Trakya'da Türk Cumhuriyeti bayrağı dalgalansın istiyoruz. Biz Misak-ı Milli diyor, Musul'u, Kerkük'ü istiyoruz. Azerbaycan bütün olsun diye çabalıyoruz. Doğu Türkistan'da ay yıldızlı gök bayrak dalgalansın istiyoruz. Batı Türkistan bir olsun, büyüsün, Turan olsun diyoruz. Kainatı güzelleştirmek istiyoruz. Türklüğün yoluna baş koyduk. Kainat güzelleşene kadar Türkçüler olarak salonlarda, meydanlarda, basında, yayında bir an olsun hainlere göz açtırmayacağımıza and içiyoruz. Baş koyduğumuz bu yolda ölmek de var, öldürmek de var, cezaevine girip müebbet hapis yatmak da var. Bunların hepsini göze aldık, başaracağız. Türk ırkı sağ olsun, Tanrı Türk'ü korusun.
Келер, келер бу чактарда кебис јараш бу јалаҥда, кенчимди бу Алтайда кубулар, кубулар јӱрӱмис.
Алтайыма чак келер, албатыбыс азып јӱрер, чугурын суу ичип, албаты астыгар Алтайда, Алтайда, Алтайда.
Јаҥгылажып согужар, ӱске калык ол келип, ӱске јаҥга ӱредер, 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 ӱредер.
Качан бирде Алтайга Алтай баатыр уул келер, албатыбыс ойгонып, Алтай јаҥын бирлик билип јаранар, јаранар јӱрӱмиш.
Маҥтаган аттардыҥ јаразын, јаразын, чӱйӱлип бараткан аргымак аттардыҥ сагыгар, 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 нӧкӧрлӧр, сагыбай мени маҥтада бердилер. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, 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 нӧкӧрлӧр. Кажайган каскактаҥ меҥдештӱ тӱшкилей, кажы ла тӱнде олор јорыкта. Кырлыктыҥ суузын меҥдештӱ кечкилей. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, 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 нӧкӧрлӧр. Аттар, аттар, аргымак аттарым, сагыгар, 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 нӧкӧрлӧр.
Ичеримде јакшызын.
Таш јамынган тайгалар кӧрӧрим ле.